Öncelikle yaş gruplarına özel kriterleri taşıyan antrenörler seçilecek. Seçilen antrenörlerin eğitimleri ve değerlendirmeleri yapılacak. Eğitim sürecini başarıyla tamamlayan antrenörler kulüplerinde ilgili yaş gruplarında uzman antrenör olarak görevlendirilecek. Kulüplerde gerçek anlamda futbol akademileri kurulacak ve 6 ay süreyle bu antrenörlerin ücretleri Türkiye Futbol Federasyonu tarafından karşılanacak. Akademiler TFF tarafından denetlenecek ve destek mekanizmaları denetleme sonuçlarına göre işletilecek. Antrenörler U6, U9 akademi öncesi aşama, U10, U12 temel aşama, U13, U15 gençlik gelişim aşaması, U16, U19 profesyonel gelişim aşaması gibi yaş gruplarına özel eğitim alan ve eğitim veren uzman profesyonellerden oluşacak. Belirli kriterlere göre seçilecek antrenörler kendi ilgili yaş gruplarına göre eğitim alacaklar. Bu eğitimler yüz yüze ve online, yüz yüze eğitimlerden ve online içerik paylaşımlarından oluşacak. İlk yüz yüze eğitimler U6, U9 ve U10, U12 yaş grubunda her kulüpten 2 antrenörün katılımıyla 6-7 Nisan tarihlerinde, U13, U15 ve U16, U19 yaş grubunda ise her kulüpten 3 antrenörün katılımıyla 4-5 Nisan tarihlerinde gerçekleştirilecek. Diğer yüz yüze eğitimler Mayıs, Haziran, Ağustos ve Eylül aylarında yapılacak. Eğitimlerini tamamlayan antrenörler eğitimini aldıkları yaş gruplarına göre çocuklarımıza ve gençlerimize eğitimler verecekler. Böylece sistem sürdürülebilir bir şekilde işlemiş olacak. Gelecek sezon Süper Lig kulüplerine 2024-2025 sezonunda ise Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig kulüplerine akademi zorunluluğu getirilmesiyle ilgili yönetim kurulu kararını aldık. Bugün de kulüplerimize tebliğ edeceğiz. Futbol akademilerinin finansmanında Hazine ve Maliye Bakanlığımız ilgili kanunu değiştirerek kulüplerimize stopaj iadelerini 5 gün içerisinde iade etme meclisten geçti ve altyapı ve amatörler için kullanma zorunluluğunu getirdi.
Bu sayede kulüplerimiz ilave bir yükümlülüğe girmeden hem altyapılarını finanse edecekler hem de altyapı spor eğitim tesislerini de inşa edebilecekler. Kulüplerimize böyle güzel bir imkan tanıyarak Türk futbolunun gelişmesine büyük bir destek veren başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Hazine ve Maliye Bakanımız ile Gençlik ve Spor Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Bu özel günümüzde Türk futbolunun geleceğine ışık tutmak, başarılarımızı kalıcı ve sürdürülebilir hale getirmek için çıktığımız yolda önemli bir adım atıyoruz bugün. Sabır, azim ve sürekli çalışma gerektiren işimizi hakkıyla yapabilmek için hep birlikte emek veriyoruz. Profesyonel futbolcu gelişiminin çocuk yaşta başlatılması gereken ciddi bir iş olduğunu bilinci içindeyiz. Belçika'nın alanında uzman kuruluşu Double Pass işbirliğine gidiyoruz. Biliyoruz ki profesyonel futbolcu gelişimi her gereken uzmanlık gerektiren bir iş. Futbolcunun çocuk yaşta itibaren fiziksel, zihinsel gelişimi ve güçlenmesi için teknik taktik becerilerinin katlanarak artırılması için yaşına özel çalışmalar yapılması gerektiriyor. Bunun birinci adımı antrenörlerimiz. Yaş kategorilerine göre uzmanlaşması, Double Pass ile işbirliğimiz öncelikle antrenörlerimizi yaş kategorilerine göre uzmanlaşmasını sağlayacaktır. Bu vizyon ile önümüzü açan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi'ye teşekkür ederim. Çocuklarımızın, gençlerimizin önce iyi birer insan, sonra iyi birer sporcu olması, böyle milli takımlarımıza, kulüplerimize katkı sağlamalarını diliyoruz. <clears throat> Ve başarılı olacaklarına gönülden inanıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu ile Double Pass'in kuruluşunu, bu anlamlı ve önemli işbirliği Türkiye Futbol Federasyonu ciddi çalışmaları günün sonunda başarıyı getirecektir.
We try and we are learning to understand a little bit of Turkish. Merhaba, teşekkür, little by little. So we are adapting to you, and you are sometimes adapting a little bit to us. We are very proud to be here as a company. It has taken some while to get to know each other, to discuss our mutual project and to discuss the future of talent development in Turkey. Not Turkey, Turkey, correct?
In Turkey, because talent development is the key. We heard before the words of Mr. President about a plant to water it. Very important. And every day we have to water it. And it's just the same with the players. The young players, every day we have to try to work with them, to let them have fun, to guide them in the best way possible to become professional football players. I want to thank specifically Dr. Erden Or and Mr. Oguş Setin for helping us, assisting us in this project. And I'm also very proud to see already some familiar faces within the audience. Mr. Mehmet, can I say of Beşiktaş, Mr. Şenol, because we were here in this room, we were here 2 weeks ago, kicking off this project. In our opinion, it was a very, very nice and inspiring moment, and you cannot underestimate the power of these moments. It is very, very strong that all the academy directors of Superliga and Eyüpspor and Samsunspor, who will be in Superliga, inshallah, that they were here together in the room 3 days to work together and to work on talent development and try to build things. Not only learning from us, we are trying to inspire, to bring our best experts here to help and work together with you, one, but secondly also to get to know each other and to learn from each other. And that's very strong.